Avukat Ebru Polat. Bu paketlemeden önce güven açısından bizlere beş yüz T L kapora yatırmanız gereken diyen bir çete var. Özellikle diyor ki evden çalışacaksınız, beş yüz T L yatıracaksınız ve biz size ardından ürünleri göndereceğiz. Ürünleri gönderdiklerinde de hop diye böyle bir anda emrivaki şekilde e size ürün gönderdik, kargo parası tuttu, bir dört bin T L'de öyle göndermeniz gerek diyorlar ve diyorsunuz ki ama böyle bir şey yoktu, beş yüz T L istemiştiniz, dört bini göndermem dediğiniz andan itibaren de tehditler başlıyor. Tehditler de şu şekilde: o dört bin T L'yi göndermezsen hakkında yasal işlem başlatacağım, evine icra göndereceğim tarzı. Dolandırıcılık çetesi yaklaşık iki yıldır bunlar varmış. Çok kişi mağdur edilmiş. Bu dolandırıcılık çetesinin yaptığı bir hata ne oldu? Ee, beni paylaştı Photoshop yaparak ve dedi ki Ebru Polat da bizim en büyük destekçimiz. Bu hataya düştü, tabii avukat olduğumu bilmiyordu. Ben de dolayısıyla bunu görür görmez hemen sevenlerim bana mesaj attılar. Ebru Hanım böyle bir durum var, güvenebilir miyiz buraya diye. Sakın dedim güvenmeyin, bunlar dolandırıcı, hiçbir şekilde tanımıyorum. Ee, bu Photoshop'tan hiç haberim yok. Sakın güvenmeyin deyip birçok kişiyi de bununla alakalı kurtardım. Ardından da hemen gelip şikayete bulunup haklarında soruşturma başlattık.